Düzenlenen bir yarışta kırk iki kilometrelik maraton koştu. Koşusunun her yedi kilometresinde farklı bir eşitsizliğe dikkat çeken Numanoğlu bu koşusuyla ODTÜ'de maraton koşan ilk kadın sporcu da oldu. Dilay Dilaver'in haberinde göreceğiz ayrıntıları.
Tüm eşitsizlikler için dedi, koşmaya başladı. Tam kırk iki kilometrelik mesafeyi kat etti. Elif Numanoğlu her yıl Tuz Gölü'nde düzenlenen Run Fire Salt Lake yarışına katıldı. Yarışma bu yıl salgın nedeniyle online düzenlendi ve bağış toplamak mümkündü.
Bu sanal yarışı da uygulama üzerinden kaydederek olduğunuz her yerden koşabiliyordunuz. Ben de bu koşumu anlamlandırmak istedim ve ODTÜ stadında yaklaşık yüz beş tura tekabül eden kırk iki kilometre koşarak tamamladım.
Numanoğlu da bu koşuda kadınların karşılaştığı eşitsizliklere dikkat çekmek istedi.
Koşumun anlamı büyüktü. Kadına karşı şiddeti, kadına karşı eşitsizliği göstermek istedim. Ve Adım Adım Buldan Vakfı için kız çocuklarına eğitim için bağış toplamak amacıyla kırk kilometre koşacaktım.
Genç sporcu koşu için ODTÜ'yü seçti. Bu anlamlı koşuyla Devrim Stadyumunda maraton koşan ilk kadın sporcu olma özelliğine de sahip oldu.
Ama ben bunu anlamlandırmak istedim. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda kadına karşı şiddet olayları daha da arttı, daha da gündemde. Aslında hep vardı, ancak artık buramıza geldi. Bu sebepten ikisini birlikte birleştirebileceğim bir proje tasarladım ve okuldan da arkadaşlarım destek verdi.
Kadına şiddet ve